Dünya yansa, kıyamet kopsa tekrar tekrar alacağım, almaktan hiç vazgeçmeyeceğim ürünleri konuşuyoruz. İkinci bölüm. Birincisi Nars'ın bu renkli nemlendiricisi. Yoğun makyaj yapmadığım günlerde sadece cilt tonumu eşitlemek istiyorsam elim hep Nars'a gidiyor. İncecik yapısı ve SPF 30 korumasıyla günümü kurtarıyor gerçekten. İkincisi Clinique'in Even Better Concealer'ı. Ne kadar farklı ürünleri denemeyi sevsem de Clinique'in Even Better Concealer'ı benim güvenli alanım. Göz altlarımı hem aydınlık hem de pürüzsüz gösteren nadir kapatıcılardan bir tanesi. Braun'un tüy kısaltma makinesi. Yüzümdeki tüyleri hep bununla alıyorum. Kullanması çok kolay. Çantaya at çık, hayatımı kurtarıyor. Belif'in bu nemlendirici kremi. Çok sayıda sevdiğim nemlendirici var aslında ama Belif de benim güvenli alanım. Özellikle cildimin sakinleşmeye ihtiyacı olduğunu hissettiğimde elim hep Belif'in aloe veralı bu nemlendiricisine gidiyor. Foreo ufo 2. Özellikle cildim çok kuruduğu zamanlarda hemen bir Foreo maskesi yapıyorum. Cildim ışıl ışıl oluyor. Özel gün makyajı yapacaksam da Foreo maskemi yapmadan asla yapmıyorum. Chloe'nin Signature parfümü. Değişik kokuları denemeyi de niş parfümleri de çok seviyorum. Ama Chloe vazgeçilmezim. Bayılıyorum. Çok temiz ve çiçeksi bir kokusu var. Nedense bana hep güzel hissettiriyor. Güzel şeyleri hatırlatıyor bu parfüm. Ne dersiniz? Part 3'ü de yapalım mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıda buluşalım.